Recep Atalay YouTube kanalına hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir kasa açma videosuyla sizlerleyiz. Yanımda Selim, Özgür ve Kaan var. Hoş geldiniz kardeşlerim.
Hoş bulduk abim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz?
Neyse abi.
Hadi Selim, bugün seninle başlayalım.
Grinch case abi.
Grinch nerede lan? Şu Özgür'ünki mi?
En üst.
Benim kasa abi illa bana inat açacak ya.
Yukarıda var abi.
<laughs>
Özgür, o zaman biz de pijlik yaparız, birli açarız.
<laughs> Dur be orada be.
Bu itemleri niye göstermiyor acaba? Sıkıntı var. Özgür.
Abi bana ne aç? Bana Ice Storm aç ya dörtlü.
Dörtlü. Ah.
İki bıçak. Bu ne abi anlaşıldı.
Anlaşıldı bugün tak. Kaan'cım.
Growl'la açalım abi dört tane.
Oğlum bu Growl'da ne buldu lan? elli sekiz dolar.
Bir şey de var.
E Kaan. Growl'da ne var kardeş? Söyle abini. Abisi kurban.
Bilmem ki abi.
<laughs> Ver bakayım. Dur orada dur. Oh be.
Güzel.
Sonunda verdi.
<sighs> Dur bir çekek ya. Dur bir. Aferin. Kırmızı da olur. Bıçak güzel. Kelebeğimiz var. Şimdi Selim.
Butterfly.
Evet.
Söyle.
Hmm.
Hı?
Grim açalım ya Grim. Üçlü açsana abi üçlü.
Grip mi işte? Allah. Üçlü. doksan bir dolar verdik ve on beş dolar geri aldık galiba. Yo, <laughs> siktir lan, güzeldi.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs>
Özgür söyle.
Abi bana Fancy Nancy aç ya.
O nerede lan?
Kaç sol alt var ya.
Ha şu mu?
Dört aç aynen. Nedense bir böyle bir güldü abi bana.
elli üç verdik. seksen aldık mı? Yo, yirmi dokuz al.
otuz.
Özgür bu, bunu bir daha açmayalım.
<laughs> Bu zarar abi zaten.
Söyle Kaan.
Biraz aşağı in abi. Fos açalım ya. Fos.
Besmele çektin mi? Cünüp.
Çekmedi. Bismillah.
Aha. Aha.
Hı hı.
<laughs>
Yalan dolan abi hep bunlar ya.
Besmele çekti en başta geldi, gördün değil mi? iki yüz on bir.
Abi aynısını açsana bana da. Aynısını aç abi. Aç abi.
Pezevenke bak, kıskanç köpek. Aha buna da geldi.
Aha.
<laughs>
Bana da bana da bana da. Bana da bana da.
Sıramı niye sana veriyorum?
Ya sen de mi? Sana da sana da.
Yo yo Selim'de sıra sen. Benim sıra geçti. Pezevenkler, ben açmadım. <laughs> Karaktersiz şerefsizler sizi.
Hadi oğlum buradan iki ver. İki ver iki ver.
Hiç vermedi.
Şimdi Özgür.
Özgür Fos açacak herhalde.
Fos fos.
Şimdi battık.
Hadi oğlum bana da. Aha.
Güzel güzel.
En az Özgür çıkardı.
Recep sana da sana da. Abi ama bir yukarıda dursa var ya.
Y- yine sıra bana geldi farkındaysanız.
Evet. Nasıl oldu lan o?
Benim bir benim bir daha sıramı geçmeyin. Şerefsizler, ikidir sıramı <laughs> geçiyorsunuz bana da.
Selim ya da Kan.
Sıra kimde?
Hangisini? Sende.
Bilmiyorum ki Selim
Selim'de.
Ha.
söylesin sonra söylerim.
Tamam aşağı in. Ee, şey açalım. Bakayım bakayım. Duman açalım ya.
Duman üç. Şu ha bu. Tamam. İdareli kullanın kardeşim. <laughs>
Şu an gayet iyi. Bozmayalım.
Hadi dur.
Dur dur dur.
on iki değil diğerinde.
Gerçi dursa aynı bok abi.
Bu kasa hep bunu veriyor. Yo diğeri bıçakta duruyordu.
Bundan başka item yok ki.
Bir öncesi bıçak.
Ben bıçakla yine abi kırk beş dolar.
Olsun Özgür, on ikiden iyidir. otuz üç dolar az mı?
Bunlar
Söyle Kaan.
Bakalım bir.
Özgür sende miydi yoksa?
Farklı saçalım abi.
Kanda kanlı. Ben sen Selim Kan.
Lan
Dur lan dur lan.
Eagle'da dursana be.
senin Allah belanı vermesin. Söyle, söyle Özgür.
Hayattaki şansım abi işte. Abi bana üçlü ya da dörtlü rav açsana.
<laughs>
Lan yürü git.
<laughs> Tamam bir adet küenk istiyorum.
Kuyan.
Özgür de banlama zamanı gelmiş.
<laughs> Bak izle abi. Sticker'ı sadece izle. Ananı avradını ya.
Ah be.
sekiz yüz dolar arkadaşlar sticker.
Bakayım bunda sticker var mı? Dur bakayım.
Sticker yok abi.
<laughs>
<laughs> Attı gene, attı gene gebze damarı.
dört. Yo, yo şurada bir şurada bir sticker var. dört dolar sticker olsa yetmiş kuruş da <laughs> silah olsa.
Sıra bende mi abi?
Sıra bende lan aç köpek.
Özgür'den sonra nasıl sende abi?
Özgür'ü en son aldık ya benden önce.
Ha.
Aynen ben Recep abi Selim Kan. Bu ne abi ya?
Bundan bir dahakine gelecek.
Selim sen de sıra.
Söyleme bu.
Abi ben Özgür'ün açtığından açacağım. Gerçekten bana gelecek bu sefer.
Bu, bu buna ha, bunu hakikaten banlarım ben şimdi.
Aynen Recep bak bunu kovalıyorum abi. Geldi Flip Knife geldi.
Uy.
Yeter ya.
Oy ne dedim?
Yeter. Yeter.
Ne dedim kanka?
Söyle Kaan.
Dedin kanka valla.
Söyleyelim. Juicy for şey juicy.
<laughs>
Bir daha söylesene Kaan.
Joseph Cuma cuma.
Hı?
Arkadaşlar bu arada kan Çinli.
Çinli mi? Çinli olsa yine amına koyup. Kuzey Koreli. Kim Jong'un kardeşi.
Bunu belli oldu, bu video yüz kere izleyeceğim abi. <laughs>
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oo.
K.
Oha.
Ne?
Oo.
Cuci bucu bucu Dragonlar vardı. Başlık belli oldu arkadaşlar.
Cücük buçuk dragonlar. <laughs>
Abi dedi bir suki buki fuki açtı, Dragonlar çıktı ya.
He, çiçik çiçik. Özgür söyle.
Abim bana Fos aç ya dörtlü.
Eldiven mi? Amına kodum iyi alıştı sana.
Bu elemanlar kaç? Uf!
Uy. Çok iyi ya.
Abi biliyoruz bu işi Reç, anladın mı? Bu işe geçen pazartesi başlamadık abi.
Sıra bende mi?
Aha.
Ulan al.
Battı.
Ne yaptın abi? Dörtlü Queen açtı.
Battı.
Al işte.
Battı.
He, sıra kimde? Selim'de mi? Selim al sana da açtım.
Gene batış.
İyi abi.
Yo, kar.
Yo.
Tamam bana da aç, açamıyorsun.
Dur. Dört tane de şundan açak.
Cici.
Güzel.
Güzel.
S S G G.
Çok iyi. Bir de üçlü aç abi.
Üçlü açabiliyoruz mu?
Bir de altılı
Hı hı.
Bıçak açmadık ya.
aç abi.
Dur bıçak açak bir. Dur.
Tamam dörtlü bıçak aç o zaman. İstersen üçlü üçlü aç abi. Ananı avradım. İkili aç.
Dur dur. Bıçak. <laughs> Abi parça.
Hiçbir şey gelmedi.
Al işte.
Ama Selim sen öyle demeseydin <laughs> gelecekti.
Bakalım ne kadar karımız var abi. Çok kârdayız bu arada.
Ee, dur bakayım dört dolar yetmiş bir sent kuruşa ne alacağız? Şuradan açarız bir tane herhalde. Aç. Bir düşünsene buradan da o geliyor. Ananı sikeyim. <laughs>
Oh be.
Oha.
Kârdayız.
Yo.
He, dört dolar oğlum. dört nokta iki aldık.
yirmi sent. Zarar.
Yine kârdayız bir sent.
Kâr bir sent.
Zarar edene kadar.
Kasaya için arkadaşlar. Zarar.
Bu zarar olabilir ama.
Nasıl bir zararsa artık.
Niye lan? Niye öyle dedin? Uy, üç bin yedi yüz, üç bin verdik, yedi yüz dolar.
Kaç verdik? Oy yedi yüz dolar.
<laughs> Özgür. Hiç upgrade'e gerek yok. Şu küçükleri sadece, en küçükleri.
Abi bu sayfayı geç aynen.
Evet, son sayfa.
Bu sayfa aynen.
Şu sayfa. Başka sayfa yok arkadaşlar. dört dolar üstü bizimdir. Hiç zarara gerek yok. Kaç? kırk beş dolar. O kadar da değil lan.
yüz yap abi. Şu sarı bıçağı alıp gidelim.
Aynen. Söyle Özgür.
Abi over ya. otuz sekizden alalım gidelim abi.
Çok güzel, çok güzel.
Uy, bakalım ne kadar olmuş. Buradan değil şuradan bakıyorduk değil mi? Şurayı tıklıyorduk. üç bin yedi yüz altmış üç çok güzel. Arkadaşlar. Şuradan en pahalısı hangisi? Dragon Lore ya. Şunu çıkardı ya çocuk. İnanabiliyor musun Özgür? Şunu şunu.
Yani.
Allah abi belli yani yıkarıp gelmiş.
Ben de bunu çıkardım. Besmele çekti çocuk. Ondan sonra oğlum şuraya bak ya. Rengarenk bıçak.
Hmm.
Şu yana da. Niye çıkmıyor lan Özgür? bin yedi yüz mü yazıyorduk? Ee, çıkmıyor Özgür.
Niye çıkmıyor abi? Bazen bug'a girebiliyor ya. Bence kaçırmayalım abi.
Yok öyle değil ha. Şöyle. Bunun bundan ne özelliği var? Bu daha eski. Niye dört bin dolar bu?
Abi o Souvenir.
beş tane, beş tane diyor oğlum. beş tane.
Beş tane mi seçmişsin ha?
Aa, ben seçmedim. O otomatik beş tane seçmiş. Bak burada da üç tane var misal, görüyor musun?
Hmm.
Niye iki diyor burada? Ha bak en güzel. Yok aynı gözüküyor. Bu niye pahalı? Neyse bir şey vardır arada mutlaka. Arkadaşlar bugün kârdayız. Neyse kapatalım videoyu. Hazır <laughs> kârdayken zarar etmeyelim değil mi?
Bence de abi.
Neyse arkadaşlar keyifli seyirler diyorum. Diliyorum yani. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Görüşürüz.